Sakarya Karasu'dan yola çıktık şimdi.
Geyve, Göynük.
Geyve Göynük tarafından Nallıhan Beypazarı'na gideceğiz. Başlıyoruz yine güne. Geyve'ye geldik. Seyir terası varmış. Şimdi oraya çıkacağız. Geyve seyir terası. Çok güzel esiyor. Evet, kaldık burada. Evet, buranın da kuru fasulyesi meşhurmuş. Ve kavurması.
Az da bir kavurma alabilir miyiz?
Ve Taraklı'daki yemek yediğimiz yer bura. Yemekleri çok güzel. Samimi bir insanlar.
Fiyatlar da fena değil. Çalışanlar da gayet.
Gelebilirsiniz. Şeyler çok güzel. Yemekler. Aynen.
Bayağı iyi.
Çalışanlar da çok
Hemen zaten şurada. Şuradan yukarıya çık.
Terası da güzel yani.
Porsiyonları da çok doyurucu.
Evet, güzel. Evet, bayağı doyurucu.
Dur şu yoğurt,
Yoğurt.
Keşke.
Su,
Çay.
irmik tatlısı.
İrmik tatlısı hediye.
Bunlar hepsi şeydi. İkramdı.
İkram.
Güzel. Bu devirde. <laughs>
Helal olsun. Haydi. Başka şehre.
Şimdi babamızınki 404 aldı. Bizimki de inşallah azalır. <laughs> Evet, bu da 382 aldı. Hero. Hero farkı.
18.
<laughs>
Her zaman.
22 lira fazla daha azaldı bizimki.
Evet.
Yani yarım litre.
İyi maşallah. Evet, 467 lira aldı. X-Max. X'i düşmüş bunun. X-Max'i beğenmedik. Yine çok yakıyor.
100 lira bir öncekinde fazlaydı.
150'yi beğendik değil mi Seha'yı?
Bizim yani
Evet, o da iyi ama en iyisi bizimki. <laughs> Baba.
bir öncekinde 100 lira fazla almıştık biz de.
<laughs>
Şimdi de 80 küsür 90 liraya yakın bir fazlası.
Yani bir motorları büyütmemeye karar verdik.
Babamızın aynen Seha ile aramızda 20-30 lira fark
<laughs>
Yani zaten indirmek
öyle.
Aynen öyle.
İyi koy.
200 metre sonra sola dönün.
Evet, Akşemseddin'in türbesine geldik. Çok güzel ya. Evet, şimdi Beypazarı'na geldik. Hı? Güzelmiş. Hı. Evet, Beypazarı kurusu kilosu 120 liraymış. Şimdi alacağız onu dönüşte şuradan geçerken. Sıcak sıcak da ikram ediyorlar. Evet. En sevdiğimiz şeylerden biri. Havuç suyu. Beypazarı'na ait.
Beypazarı'nın havucu meşhur.
Otur. Otur dedim sana. <laughs> Nasılmış? Havuç gibi. <laughs>
Havucun suyunu çıkartmış.
Bakayım ben de tadına senin.
Havuç suyunu da tavsiye etmiyorum. Hiç beğenmiyorum.
Gaza gelip almayın falan. <laughs> Bir şifa niyetine.
Normal havuç ama suyu içilmiyor.
He, şifa niyetine içelim dedik. Aa, şuradan da güzel gözüküyor. Dışarıya gireyim dur. Güzelmiş ha. Evet, şimdi Beypazarı'ndayız. Çok güzelmiş.
70 lira abla.
Sıcak sıcak.
Kimin de 6 tane? 6 yarım.
Bizim. Evet, şu an bir yerde mola verdik. Ankara'ya gidiyoruz. Gün batımını seyrediyoruz. Hı? Yaşlı. Şimdi Ankara'ya Ahmet Metin amcamla gidiyoruz. <laughs> Ankara'ya geldik.
Çadır yapıp güneş yapıp.
Ben şu fotoğrafı çekeyim de.
Evet.